Evet, Bülent Şerbetçioğlu, İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Odyoloji Bölüm Başkanıyım ve sizlerle nasıl işitiyoruz kısmının en ilginç bölümüne geldim. Yani iç kulağın koklea adı verdiğimiz kesimine geldim. Koklea gerçekten çok minik minnacık bir yapıdadır ve bu yapısı dolayısıyla inanılmaz hayranlık uyandırır. Bu kohleanın yapısının şurada gördüğünüz gibi kesilmiş hali. Evet, bu koklea şurada görüldüğü gibi. Sonra spiral ganglion dediğimiz sinir gövdeleri var. Sinir hücrelerin bir araya geldiği nokta var. Ondan sonra iletiliyor. Kemik kısımda internal akustik kanaldan geçiyor ve burada gördüğünüz gibi ventral ve dorsal kohlear nükleuslara erişiyor. Birlikte gidiyorlar kemik iç kanaldan vestibüler sinirle kohlear sinir birlikte gidiyorlar. Evet. Bakın bu şekilde salyangoz tarzında, salyangoz kabuğu tarzında bir yapısı var. Şuraya biz bazal kıvrım diyoruz. Şuraya bazal kıvrım diyoruz. Şuraya da apikal kıvrım diyoruz. Bazal kıvrım geniş ve daha kalın ama apikal kıvrım giderek inceldiği için daha ince olduğunu görüyorsunuz. Bu da güzel bir kesit. Şurası stapes'in kapattığı oval pencere. Şurası boşluk olup üzerine bir zarla kapatılmış olan yuvarlak pencere. Yuvarlak pencere. Şurası da böyle açık değil ama östaki kanalı havalandırma mekanizması. Orta kulağı da kapatan, dış kulak kanalından kapatan zarın görünümü de bu. Şimdi genellikle kafa karıştıran nokta bu zar labirent ve kemik labirent kısmıdır. Kemik labirent burada şurada şu şekilde gösterilmiş olan kısım os temporale, yani temporal kemiğin pars petrosa adını verdiğimiz bir bölümünün içinde yer alan kanallardan oluşur. Yani kanal boşlukları vardır. Onun içini bu şekilde membranöz labirent, yani zar labirent doldurur. Bakın şu zar labirent, zar labirent, zar labirent, zar labirent ve sakkulus, şurada da ductus reuniens aracılığıyla bazal kıvrımdaki membranöz labirente bağlantı oluyor. Görüyor musunuz? Bakın. O yüzden bu sakkulusun bir zamanlar evrimde işitmeyle ilgili olduğu düşünülürdü. Şimdi de çok yüksek ses verdiğinizde en kolay uyarılan denge yapısıdır bu sakkul. Yani çok yüksek şiddetli ses verildiğinde Bu kulak, iç kulak yapıları duymasa da direkt sakkul uyarabildiğimiz bir test var. Demek ki sakkul gerçekten işitmeye karşı da duyarlı bir organmış. Evet, şu maviyle gösterilmiş olan spiral ganglion. Maviyle gösterilmiş olan spiral ganglion. İşte kohlear implantın hedeflediği yapılar bu sinir hücrelerinin bir araya geldiği spiral ganglion. Şurada bazal kıvrım giderek yükseliyor ve apikal kıvrımda, şurada da apikal kıvrımda. Apikal kıvrımda daha seyrek ama bazal kıvrımdaki spiral ganglion hücreleri daha sık ve daha birbiriyle yakın duruyorlar. İç yapıya membranöz labirent demiştik. Membranöz labirentin şurası membranöz labirent. Şurası membranöz labirent. Yani zar labirent. Zar labirentin içinde endolenf var ve tüylü hücreler var. Öbürleri sıvıyla dolu. Perilenf dediğimiz, peri demek dış demek, endo demek iç demek. Yani membranöz labirentin içinde endolenf, çevresinde de perilenf var. Perilenf sadece sıvıdan ibaret. Oysa membranöz labirentin içindeki endolenf bir de ayrıca hücrelerle birlikte duruyor. Yani endolenf hareketi hücreleri uyarıyor. Bu endolenfin hareketi kohleada iç ve dış tüylü hücreleri etkiliyor. Endolenfin hareketi vestibüler organda da vestibüler tüylü hücreleri uyarıyor. Yani dolayısıyla aslında işitme ve denge reseptörlerinin uyarılma mekanizmasının çok birbirine yakın olduğunu, hemen hemen tıpatıp birbirine benzer olduğunu söyleyebilirim. Ancak bunlardan vestibüler reseptörlerin uyarılması için başımızın hareketi yeterli oluyor. Endolenf bunun içinde başın hareketine uyum sağlıyor veya harekete geçiriyor reseptörleri. Demek ki başımızın hareketi vestibüler reseptörleri uyarıyormuş ama akustik uyaran yani ses de işitme reseptörlerini uyarıyor. Ses geliyor, oval pencereyi titreştiriyor. Oval pencere titreşimi de bizim endolenfe, perilenf aracılığı endolenfe geliyor. Endolenfte, buradaki endolenfte tüylü hücreleri harekete geçiyor. İşte sesin algılanması mekanizması başlamış oluyor. Ama burada bitmiyor. Merkezi sinir sistemine kadar uyarı gidecek. Yoksa beyin algılamadıktan sonra koklea onu algılamış neye yarar? Sonuçta beyindir bunu algılayan.
Evet, bu daha üç boyutlu bir şey. Spiral ganglion. Şuradaki tüylü hücrelerin yerleştiği, biz buraya baziler membran diyoruz. Bakın şurası baziler membran. Şurası stria vascularis, kapillerlerden zengin. Şurada kapillerler gözüküyor. Ama bunlar çok ince kapiller şeklindedir. Damar değildir. Neden? Damar olsaydı bizim buradaki sesler buraya, damar sesleri buraya rahatsız edecekti. Dolayısıyla kapiller ağ var burada. Beslenme buradan oluyor. Stria vascularis. Şurada da dıştaki tüylü hücreler 3 sıra. Bir sırada iç titrek tüylü hücre var. Asıl algılamayan kısım merkezi sinir sistemini götüren bu. Şurası soğan zarı gibi incecik bir zar. Tek veya iki, en fazla iki hücreden ibaret. Rasler veya vestibüler membran diye geçer. Şurası oval pencereye açılıyor. Şurası da yuvarlak pencere açılıyor. İkisi apikal kıvrımda bir araya geliyorlar. Oysa bu endolenf herhangi bir yere açılmıyor. Böyle bir birbiriyle buluşma noktası yok. Evet, biraz daha ayrıntı var burada ama daha da güzel üç boyutlu gösteriyoruz. Burası medial ucu, yani bazal kıvrımdaki oval pencere açılıyor. Apikal kıvrımdaki de helikotrema aracılığıyla şurayla buluşuyor. Perilenf. Şu ikisi perilenf. Burası yuvarlak pencere, burası oval pencere açılıyor. Burası da baziler membranın altta baziler membran, tüylü hücreler, endolenf ve membranöz labirent oluşturuyor burası. Evet, bu labirentin kendisi. Kohleanın gerçek şekli bu. Şunlar da yarım daire kanallarını oluşturuyor. Şimdi koklea nasıl frekans ve şiddet algılıyor? Frekans algılamaktaki mekanizma bu. Fourier analizi tarzında. Tam %100 değil tabii de. %100 değil tabii de. Şurada yüksek frekanslı yani ince sesler burada görüldüğü gibi dalgalanma oluşturuyor. Maksimumunu burada yapıyor, sönüyor. Orta frekanslar burayıdan geçiyor ama maksimum dalgalanmayı orta bölmelerde yapıyor. Ve sonra da oradan sonra sönümleniyor. Peki düşük frekanslı sesler nasıl yapıyor? Düşük frekanslı sesler buradan geçtikten sonra burada küçük küçük dalgacıklar oluştuktan sonra asıl dalgasını bu apikal kıvrımda oluşturuyorlar. Dolayısıyla beyin eğer stapese yakın bazal kıvrımda maksimum dalgalanma oluşturan bir ses ise buna diyor ki ha, bu yüksek frekanslı tiz ses diyor. Eğer ki dalgalanma apikal kıvrıma yakın oluşmuş da maksimum dalgalanma apikal kıvrımda oluşmuşsa o zaman ona diyor ki ha, bu düşük frekanslı pes ses diyor. Pes ile tizin ayrımını beynimiz böyle yapıyor. Bu da bir tür Fourier analizi. Fourier analizi demek karmaşık sesi yani kombine sesleri bileşenlerine ayırmak. Yani frekanslarına ve şiddetlerine ayırmak Fourier analizinin esasını oluşturuyor.
Evet, burada bu üstünü örten bir battaniye gibi örtüyor bu bakın. Jel kıvamında bir membran var. Buna tektoral membran diyoruz. Tektoral membran altında da 3 sıra dış, 1 sıra iç titrek tüylü hücre var. Evet. Bakın burada dış titrek tüylü hücrenin etrafında boşluk var. Oysa iç titrek tüylü hücrenin çevresinde destek hücreleri var. Hareketsiz ve hareketli hücreler. Evet. Bu tektoral membranla dış titrek tüylü hücrelerin en uzun stereosilyasıyla bir organik bağ var. Oysa burada bir bağ yok. O yüzden düşük frekans, düşük şiddetteki sesler, her türlü düşük şiddetteki sesler önce buraya uyarıyor, burayı harekete geçiriyor. Çevresinde bunun aslında destek hücresi yok. Burada bir bitişik göstermiş ama buradaki sesleri, bu yüksek orta şiddetteki sesleri ise iç hücreyi direkt uyarıyor. Evet, hareketsiz olan iç, hareketli olan dış titrek tüylü hücrenin görüyorsunuz. Hepsinde, ikisinde de burada stereosilyalar var ve boyları kısadan uzuna doğru uzanıyor. Evet, asıl algılayıcı ve merkezi sinir sistemine götürücü iç titrek tüylü hücre. Oysa dış titrek tüylü hücre ön amplifikatör. Hareket yeteneği var ama merkezi sinir sistemine gönderme yeteneği yok. Evet, bunlar titrek tüylü hücrelerin elektron mikroskobundaki görüntüleri. Yukarı, üstündeki tektoral membran kaldırılmış, battaniyesi üstünden kaldırılmış. Tek sıra iç, 3 sıra dış titrek tüylü hücrenin titrek tüylerini görüyorsunuz. Bakın 3 sıra dış titrek tüylü hücrelerin yanlarında boşluklar var. Destek hücresi olmadığını görüyorsunuz. Şimdi bunlar nasıl uyarılıyorlar? Onları bir gözden geçirelim. Titrek tüyler yukarıda var demiştim. Bunlar hayatiyetini sağlıyor bu hücrelerin. Kısa olanlar, bakın kısa olanlar uzun olanlara doğru yatarsa aralarından, bu şeyin aralarından bakın şurada potasyum girişi var. Potasyum kanalları var. Potasyum kanalları bu titrek tüylerin tüylerinden, kalsiyum kanallarından da gövdesinden girince eksi yüklü olan içi eksiliğini yitiriyor, depolarize oluyor. Yani bir tür dışla iç arasındaki gerilim farkını azaltıyoruz. Eksi 70'ten eksi artı düzeye getiriyoruz. Artı 30'a artı 40'a getiriyoruz. Milivolt, artı 30 milivolt'a getiriyoruz. Geldiği zaman burası depolarize olmuş oluyor. Depolarize olduğu zaman buradaki vesiküllerden içinde glutamat gibi uyaranlar var. O reseptörle buluşmak üzere bu transmitter salınıyor bu şeye, sinaps boşluğuna. Buradaki sinire aksiyon potansiyelini tetiklemiş oluyoruz.
Evet, potasyum buradan, kalsiyum da yanlardan girince depolarize oluyor. Buradaki sinirle birlikte eksitasyon ağını başlatmış oluyoruz. Evet, tektoral membran dış, iç titrek tüylü hücre. Burada mavi de tip 1 afferent fibriller. Mavi tip 1 afferent fibriller. Bakın tip 1 afferent fibriller maviyle gösterilenler. Kırmızıyla gösterilenler ise efferentler. Yani merkezi sinir sistemimizden uyarıları bize oraya iletenler. Bakın afferentler, şunlar da efferentler. Kırmızı efferent, mavi afferent. Tip 1 afferentler bunlar, maviler yani. Evet, yani dış titrek tüylü hücre düşük şiddette uyarıyı alıyor ama bulunduğu baziler membranın genliğini artırarak, salınım amplitüdünü arttırarak iç titrek tüylü hücrenin de uyarılmasının başlatıyorlar. Ama orta ve yüksek şiddetteki sesler direkt iç titrek tüylü hücreyi uyarabilecek kapasitede olduğu için direkt onları uyarıyorlar. Evet, bunlar da tip 1, tip 2 afferentlerine bakın. İç titrek tüylü hücre, tip 1 afferentler buraya gidiyor. Her birinin de MOC, LOC ile gösterilen efferent bağlantılar var. MOC dış titrek tüylü hücreye beyin sapındaki medial olivary kompleks. Şu da lateral olivary kompleksten gelen uyarılar. Mesela orkestranın müziğinde siz kemanı değil de violayı dinlemek istiyorsunuz. Siz viola aşığısınız. Kemanı değil de violayı dinlemek istediğiniz zaman bu dış titrek hücre size violayı yükseltiyor. Çünkü siz viola istiyorsunuz. Ama kemanı sesini yükseltmesini istemediğiniz sesi yükseltmenizi önlüyor. O zaman da siz bu hücrelerin hayatiyeti sayesinde bir sesi alıp öbür sesi almamak veya yükseltmemek üzere hassasiyetiniz artıyor. Seçici amplifikasyon diyoruz biz buna. Seçiyor yani dış hücre. Ama dış hücrenin salim olması koşuluyla tabii ki. Evet. Bunlar hafif harap olmuş. Bakın yatmış hücreler. Bunlar sağlıklı dış ve iç titrek tüylü hücre. Harap olursa tekrar membran kaldırıldığında bakın harap olmuş bunlar. Şunlar kısmen şey. Bunlar daha duyarlı. Bunlar enerjiyle çalışıyorlar. Prestin diye bir molekül var bunların içinde ve bu molekül bunların uzanıp kısalmasını sağlıyor. Daha önce söylediğim gibi bunlar uzanıp kısalma kabiliyetinde olduklarından prestin denilen molekülle bunlar harekete geçebiliyorlar. Harekete geçtiği zaman da bulunduğu bazal membranı hareketliliğini, genliğini artırarak iç titrek tüylü hücrelerinde algısını sağlıyorlar. Ama ne zaman şurası amplitüdünü yükseltmişse onun bitişiğindeki iç titrek tüylü hücreye enerjisinin yükseltilmesini sağlıyorlar.
Evet, glutamat da eksitatör nörotransmitter demiştik. Reseptörleri de bunlardan iki tanesi yazılmış. Temel reseptörler bunlar. Bunlarla birleşiyor. Kimyasal bir süreç. Hem elektriksel hem kimyasal. Dolayısıyla sinaptik ileti elektrokimyasal oluyor. Evet, medial ve superior kompleks daha önce söylediğim gibi burada bu beyin sapındaki şeyde bu hücreler aracılığıyla, bakın sinir hücreler aracılığıyla bu hareketi bu iç titrek tüylü hücrenin şeyini gösteriyoruz. Hareketi modüle ediyor beyin sapındaki hücreler. Peki ses şiddeti nasıl algılanacak? Frekans algılaması kısmen söyledim ama tekrar değineceğim. Ses frekansını. Ses şiddeti, ses giderek yükseldikçe tüylü hücrenin titreşim genlikleri de artar. Sinir sonlanmalarını daha büyük hızla uyarır. Yani tüylü hücre sinir fibrillerini uyarıyor. Diğer söyleyişle bazal membranın titreşim genliği arttıkça uyarılan hücrenin sayısı da artıyor. Yüksek şiddette titreşimle karşılaştığı sırada dış ve iç titrek tüylü hücreler daha fazla sayıda uyarılıyor. Daha fazla sayıda sinir fibrilini uyarıyor, tetikliyor. Dolayısıyla da sesimizi, merkezi sinir sistemi daha gür olarak algılıyor. Evet, kohleadaki frekansın kodlanmasında bütün frekanslarda geçerli olan yer teorisi, Bekiş'in yer teorisi var. Bir de 2 kHz ve altı frekanslarda geçerli olan bir faz kilitlenmesi var. Faz kilitlenmesi ne demek? Çok yüksek frekanslarda değil ama 2000 Hz'in altındaki frekanslarda geçerli olan belli noktalara, yani belli fazdaki noktalara, bu nokta, bu uyaranın bu faz noktasına ve aynı zamanda bu faz noktasına, yani 6 dalga geçtikten sonraki fazına bir sinir fibrili ateşleniyor. Diğer bir sinir fibrili başka bir yerdekini ateşleniyor diyor. Dolayısıyla 30.000 tane fibril bulunan şimdi bizim şeyimizden, kohlear sinirimizden uyarılar başka başka noktalarda uyarılarak bu şeyi kompozit yanıt bunun sunumunu gerçeğe yakın yapmış oluyor. İşte faz kilitlenmesi de bu. Düşük frekanslarda geçerli, yüksek frekanslarda refrakter periyodunun bulunmasından dolayı bu sinir fibirlerin bu geçerli olamıyor. <clears throat> Evet, Bekeş'in ilerleyen dalga teorisi bu frekansların bütün frekanslarda geçerli. Bunun da geçerliliği bakın <clears throat> burada bazal kıvrımdaki baziler membranın eni dar ve sert. Fakat apikal kıvrımdaki baziler membranın eni geniş ve gevşek. Kitlesi de büyüyor burada. Bakın dar, sert, geniş bu kısımda.
Evet, o nedenle bu kısım hepsi bunların aynı şeyi ifade ediyor. Peki ama hiçbir zaman saf ses algılamıyoruz biz. Kompleks bir algı var. O dış kulaktan orta kulaktan geçtikten sonra bu kompleks ses bazı noktalarda maksimumlarını yapıyor. Bu maksimumu yaptığı, bu baziler membran üzerinde maksimum yaptığı noktalar beynimize tüylü hücrelerin belli frekanslardaki tüylü hücreler bunu algılamayı tetikliyor. O sinir fibrilleri o merkezi sinir sistemine öylece gidiyor. Bakın bu da gerçek boyutlarına yakın bir labirent görüyorsunuz. Şurada da baziler bazal kıvrımdan yerleştirilmiş bir koklear implant elektrodu. <clears throat> Evet. Bu kadar sizinle kokleanın nasıl şiddet ve frekans algısını merkezi sinir sistemine ilettiğini görüştük. Sizleri bu konuda bilgilendirmeye çalıştık. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.